Selam dostlar, günaydın. Üvezli Köyü girişinde kamp kurduğumuz yerdeyiz. Şimdi biraz önce de yağmur yeni kesildi. Damlacıklar hala çadırın üzerinde. Yağmurun başlayınca yoldaş kapıyı çırmalamaya başladı. Ne oluyor diye açayım dedim, açar açmaz içeri atladı. Şurada çadırın içinde köşede yattı, artık yapacak bir şey yok. Ona ayrı küçük bir çadır ayarlamam lazım. Yağmurlu bölgelere gideceğiz. Hayvan gitmiyor, şöyle uzak bir yere gideyim de hani yağmur dinince gelirim seyyahın yanına demiyor. İlla dibimde yağmur, çamur dibimde. Şimdi güneş açtı biraz. Ara ara açıyor, ara ara kapanıyor. Biraz daha buralardayız. Şimdi kalkacağım. Bir sabah kahvaltısı. Sonra da Yeşilvadi köyüne doğru yola gideceğiz bakalım. Ama biraz fazla yatacağım buralarda. Şu çadırın üstü kurusun. Ondan sonra. Haydi bakalım, yolda görüşürüz. Sabah mahmurluğu üzerimde hala, kusura bakmayın. Hatta ben bir tık daha uyusam mı ya?
Yoldaş da garibim yağmur şiddetlenince çadırın içine daldı. Çıkaramadım. Gönlüm el vermedi. Dışarıda da bir kuytu bir yer yok. Yağmur geçene kadar burada dursun artık. Kokutuyorsun içeriği, kokutuyorsun hey. Tam yağmur durdu. Gidelim derken şiddetli bir şekilde tekrar bastırdı. Saat on buçuk civarı.
Saat on iki bir gibi yağmur kesiliyor gösteriyor ama bakalım. Çadırı toplayabilirsem, yağmurluğu giyip yola düşebilirsem yağsa da sıkıntı değil de tam o arada çok ıslanmak istemiyorum.
Üvezli köyünün içine doğru girelim dedim. Çadırı oraya bıraktım. Bir dolaşıp çıkalım. Üvezli'nin merkezi camisi burası. Tabi sabah sabah Ramazan mübarek kimseler yoktur.
Güzel bir köy. Çadırın üstündeki sular biraz aksın. Toparlanıp yola çıkacağım. Haydi bakalım, yolda görüşürüz. Evet dostlar, hemen arkamdaki yeşillik alanda kamp kurmuştum. Üvezli köyü girişinden şimdi ayrılıyoruz. Çantayı toparladım ve Yeşilvadi köyüne doğru gidiyoruz. Yoldaş uzun yatınca sıkılıyor. Atlamaya zıplamaya başlıyor. Hadi gidelim diyor. Önden önden gitmeye başladı. Haydi bakalım az gidelim. Yolda görüşürüz. Yeşilvadi yolunda yine bir gözlemeci buldum. Sadece dinlenmek için oturuyorum. Yeşilvadi'de zaten hemen az ileride muhtemelen. Hoşuma gitti manzarası. Bir soluklanayım dedim. Yeşil Vadi'ye geldik dostlar. Yavaştan giriyoruz. Hakikaten de Yeşil Vadi'ymiş. Evet dostlar, Yeşil Vadi köyünden de çıkıyoruz. Hemen arkamızda kaldı. Zaten öyle çok bir mekan yok, bir camisi var. O kadar.
Fazla durmadık. Biraz bayağı bir hatta köpekler saldırdı. Zor kurtulduk. Şimdi önümüzde ne köy var bilmiyorum. Kale altı mı var? Erenler daha ileride. Yani buradan Şile'ye doğru bir iki köy daha var ama en yakını galiba bir on kilometre falan vardır. Neyse bakalım. Biraz daha gidelim. Yolda görüşürüz. Sakin oğlum. Sakin. Stres yok. sekiz tane koyun var orada, atırsın. Hoş. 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 Hadi git. Hadi git. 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 Şşş. Hadi, hadi bakayım. Hadi bakayım. Şşş. Hadi hoş. Hoş. Yürü git. Gel buraya. Gel buraya kızım. Sen gel. Kuzular hızlıca kaçtı dostlar.
Evet dostlar, yol devam ediyor. Yeşil Vadi'den sonra güzel dere kenarı meşeliklerden geçiyoruz. Çam ormanları, meşe ormanları, güzel yerler. Yol keyifli. Yol dar, o yüzden yoldaşı salamıyorum. Güzel kamp yeri buralar ha. Ama daha vakit erken. Dursak mı acaba burada ya? Yağmur yeni durmuş. Hava gün günlük güneşlik. O bulutlu havadan eser kalmadı. Bundan sonra böyle yerler denk gelir. Şurada dere de var. Aslında burasından canım çekti. Buraya kamp kursam iyi olur ama. Bilemedim, gidelim biraz daha vakit varken ya. Yoldaş. Bir selam çak bakalım. Sakin bir yere gidelim, salacağım seni. Haydi dostlar, az gidelim. Görüşürüz. Dere kıyısından yürümeye devam. Kale altına geldik. Kalealtı köyü. Şurada güzel oturma yeri var. Buraya biraz dinlenelim. Dostlar, burası Kalealtı diye küçük bir yer. Koyunlar ne güzel yayılıyor öyle ya maşallah. Her yer yeşermeye başlamış yavaş yavaş. Şöyle gidelim biraz.
Dostlar, Kalealtı mahallesindeyiz, köyündeyiz. Şöyle etrafı bir bakalım. Çıkıyoruz daha doğrusu köyden. Erenler Ahmetli Şile diyor. Bizim gideceğimiz o taraf. Sağa dönersek Kalealtı'nın içine giriyor. Yani şurada camisi var. Ve Darlık, Oruçoğlu, Kaba Ağaç, Mesire ve Avlak alanı diyor. Hadi gidelim bakalım. Dostlar, güzel bir yer buldum. Biraz oturup dinleneyim. Sonra burada kalıp kalmayacağıma karar vereyim. Su yok gibi ama olsun. Bakacağız. Burası da sarmadı. Su yok. Köyde yaklaşmışız zaten. İki buçuk kilometre falan kalmış. Biraz daha gidelim. Telefon da çekmiyor burada. Sıkıntı. Haydi bakalım. Az gidelim. Görüşürüz. Dostlar, yol devam ediyor. Kalealtı köyünden sonra Erenler'e doğru gidiyoruz. Ama muhtemelen oraya kadar varamayabiliriz. Güzel bir kamp yeri bulursam kafama uygun yatacağım abi. Bakın. Abimiz çiftlik yapmış. Pankartlarla doldurmuşlar burayı. Hayatın merkezindeki insan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım haksızlık etmem, etmekten ve haksızlığa uğramaktan sana sığınırım. Müslümanlığımızı nüfus cüzdanımızdan çıkaralım, hayatımıza geçirelim. Zekeriya İyilik. Kırmızı, yeşil, mavi bütün renkler Allah'ın, ancak bu üç renge ayrı bir boyası var Rahman'ın. Doğu Türkistan şiirinden demiş Zekeriya İyilik. Haksızlığın karşısında susan dilsiz şeytandır. Haksızlığın karşısında eğilmeyiniz çünkü hakkınızla beraber şerefinizle kaybedersiniz. Allah'ım haksızlık etmekten ve haksızlığa uğramaktan sana sığınırım.
Rüşvet alan da veren de verene de Allah Celle Celaluhu lanet etsin demiş. Güzel. Allah kabul etsin. Haydi gidelim. Dostlar, az sonra yine güzel yeşillik bir alan buldum. Ve yanında eski bir benzinlik veya dinlenme tesisi gibi bir yer. Çünkü burası eski Şile yolu. Buraya kamp kurmaya karar verdim. Ki e, yaklaşık iki yüz metre ileride çeşme var. Buralarda da su akıntısı var ama nereden geliyor bilemiyorum. Şu yeşilliğe falan bir yere çadır kurarım. Bir etrafı dolaşalım, daha güzel bir yer bulursak kuytu kurulacağız. Hadi bakalım, ben bir çadırı kurayım, yine görüşürüz. Dostlar, eski binanın ikinci katına çıktım. Diğer temiz gibi. Burasının avantajı var ama açık alandaki bir ferahta olmuyorsun. Rüzgar almıyor, kuytu olur, güzel ateş yakarım. Yağmur falan yağarsa yoldaş da ıslanmaz. Burası çok daha mantıklı şimdilik. Burada balkonu da var. Karşıdaki yeşil alan mı? Yoksa burası mı? Bilemedim şimdi bak. Yalnız şu ağacın manzarası çok güzel değil mi ya? Ona bakıp duruyorum. beş on dakikadır. Kar yağmış gibi maşallah. Yoldaş sevdi burayı ya. Balkonda yatar öyle. En iyisi burası. Bir de aşağıyı gezip geleyim, o yeşilliğe bakıp geleyim mi? Emin değilim daha. Hadi bir kurulalım, görüşürüz. Dostlar, bu yeşillik bataklık çıktı. <clears throat> Ben yine üst kata gidiyorum çadırı kurmaya. Hadi bakalım.
Evet dostlar, bugün de böyle metruk bir iş yerine kurdum çadırı. Birazdan bir kapanış yaparız. Ben bir yemeğimi yiyeyim.
Hadi bakalım. Evet dostlar, yolda bir gün daha akşam oldu. Çadırımı biraz önce dediğim gibi metruk bir işletmenin içine kurdum. Balkon gibi bir yerdeyim. İyiyim, güvendeyim. Sıkıntı yok. Biraz önce canımı sıkan bir mevzu oldu. Aşağıya çadır kuracak yer bakarken köpekler geldi. Yoldaşa saldıracaklardı. Yoldaşla boğuşmasınlar diye yoldaşın tasmasını elimi kıstırdım, tutuyordum. Yoldaş da panikledi, onlar havlayınca bir döndü olduğu yerde. Parmağım yoldaşın boynuyla tasmanın arasında kaldı. İpi yoktu tasmanın, sadece tasma vardı. O dönüyor, benim parmağım sıkışıyor. O boğulacak, benim parmak kopacak. Lan dur diyorum, bir yandan köpekler geliyor, kamerayla onlara vuruyorum. Kameranın sopasıyla. Her neyse, şöyle anlatayım. Gözüme de kameranın ışığı vuruyor ama. Heh, neyse. Abi parmağım kangren olacak böyle. Bir yandan köpekler, onlara sopayla vuruyorum derken zoraki kurtardım. Kopuyordu az kalsın parmağım. O arada kameranın e, merceğini koruyan su geçirmez bir e, aparatı vardı. O herhalde çarptı, yerlere düştü, bulamadım. Şimdi o merceksiz muhtemelen daha oval çekecektir. Nasıl görünüyor bilmiyorum. O merceği yarın tekrar arayacağım. Neyse bakalım. Yarın ola hayrola diyelim. Bugün de böyle. Her gün güzel şeyler de oluyor, canımızı sıkan şeyler de oluyor. Yol hali gün sonunda biz aldığımız keyfe bakıyoruz ve yola devam ediyoruz. Bana müsaade.